Şimdiden şimşeklerin çaktığını görüyorum. Yıldırımlar düşecek. Bir kasırga patlayacak. Fırtına, dünya başlara yıkılacak. Taş taş üstünde kalmayacak. İntikam duygusu iliklerine kadar işlemiş. Çok güçlü bir duygudur intikam. Önüne geçemezsin.
Tanrı beni görevlendirdi. Yapacak çok işim var. Kurtar beni abi. Abi.
Tamam aşkım. Bu ne zaman çıktı hastaneden ya? Ne işi var ki burada? Hem de Berzan'ın yanında.
Aşirete de haber sal. Buraya adam istiyorum.
Hemen ağam, kaç kişi getirteyim?
Sayı önemli değil. Öl dediğimde ölüme gidecek kaç kişi varsa gelsin.
Sila yepyeni bölümüyle Cuma akşamı A T V'de.
Dostum uyansın.